Hocam merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, iyi yayınlar. Ben felsefe öğretmeniyim. 14 yıldır Torbalı'da çalışıyorum. Eğitim-Sen ilçe temsilciliğini yapıyorum.
Tamamdır. Hocam 6 Eylül itibariyle yeni eğitim öğretim yılında yüz yüze eğitime geçildi. Bu konuya ilişkin ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı, yani yeni Milli Eğitim Bakanı açıklama yaptı. Okullarımız eğitim öğretime hazır, 6 Eylül'de başlıyoruz diye. Ancak geride bıraktığımız pandemili o 2 yıl boyunca yapılan herhangi bir şey görmedik biz. Yani pandemi öncesinde okullar neyse bu süre içerisinde de okullar aynıydı. Okullarımızda hani hazır olan şeyler nelerdir mesela? Dezenfektan maddelerdir. Açıkçası dezenfektan madde dışında çok bir şey olduğu söylenemez. Peki hani neler olması gerekir? Yani bugün bizi neler bekliyor? Bu geçen 2 yıl boyunca neleri kaybettik diye düşündüğümüzde her şeyden önce bu 2 yıl boyunca öğrenciler eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürebilme davranışlarından ciddi anlamda şeyler kaybettiler. Bilgisayar başında oturuyoruz. Yani aynı şey bizim için de geçerli. Her şeyden önce okulların hazır olması için öğrencilerin eğitim öğretime yeniden kazanılması gerekiyor. Bu anlamda müfredatların hafifletilmesi, ders sürelerinin kısaltılması ve okulların bu uyum sürecine hazır hale gelecek donanımlarla donanımların tamamlanmış olması gerekiyor. Öte yandan dediğim gibi fiziki şartların bugün virüsün hala 28 binlerde 30 binlerde bir vaka tespitiyle sürdüğünü düşünürsek okullarda fiziki şartların gerçekten düzeltilmesi gerekiyor ki 6 Eylül'den sonra Türkiye genelindeki rakamların artışında mutlaka okulların, öğrencilerin servisleri doluşmasının büyük bir etkisi olduğu ortadadır. Dediğimiz gibi her şeyimiz hazır denildi ama sınıflar şu anda Torbalı'da yani ilköğretim de dahil olmak üzere en düşük sınıf sayısı 30'larda seyrediyor. Yani liselerle birlikte düşündüğümüzde 30'la 45 arasında bir sınıf mevcudu var. Yani bu kalabalık, yani şöyle deniliyor bize, Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki işte teneffüslerde öğrencilerin sosyal mesafelerine dikkat edin, 1,5 metre bir mesafe olsun. Ama sınıflarda öğrencilerin arasındaki mesafe belki 15 santim filandır. Hani bu akıllara zarar bir durum gerçekten de. Hani sokakta veya bahçede geçerli olan sosyal mesafe niçin sınıflarda geçerli değildir? Niçin 40 kişilik sınıflara dolduruldu bu kadar öğrenci?
Yani daha doğrusu madem seyreltilmiş eğitim dedi Milli Eğitim Bakanlığı bu işin yüz yüze eğitimin sağlanabilmesi için, öyleyse 2 yıldır niçin ek derslikler hazırlamadı? Yine aynı şekilde ciddi anlamda eksikliklerden birisi hijyen diye ısrarla söyleyip durduğumuz şeyin en başında gelen lavabo ve tuvaletlerin yetersiz düzeyde olması. Hatta lavaboların virüsten kaynaklı olarak atıyorum 3 tane çeşme varsa ortadakinin kapatılmış olması hani bugün yine yeni bir kuyruğu meydana getiriyor. Bu sefer yine orada bir birikme oluyor. Yani her koşulda okul bahçesinde, tuvalette, lavaboda, sınıfta, koridordaki birikmeler, kalabalıklaşmalar, temasın ihlal edilmesi, kaçınılmaz olarak ihlal edilmesinin önüne geçilmiş değil ne yazık ki. Yine aynı şekilde öğretmen odalarında örneğin girişinde hani bu öğretmen odası şu kadarlıktır deniliyor ve o kapıya yazılan yazı okuldaki öğretmenin 1/3'üne tekabül ediyor. Peki o zaman niçin hani öğretmenlerin sağlıklı bir ortamda bulunabilmeleri için ek öğretmen odaları tahsis edilmedi? Bunlar gerçekten hani bizim sağlıklı bir ortamda çalışma hakkımızın gasp edildiğinin en güzel göstergeleri. Hem sağlık hakkı hem de hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin eğitim hakkı bu noktada ciddi bir darbe almıştır açıkçası. Öğrencilerin en çok dillendirdiği şeylerden birisi, hocam evlerden çıktığımızda okula gelinceye kadar diyor tanımadığımız bir sürü insanla toplu taşıma araçlarında burun buruna geliyoruz diyor. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı 18 milyon öğrenciyi evden okula getirmek üzere mutlaka bir çözüm üretmeliydi. Mutlaka bunun güvencesini sağlamalıydı. Bu okula virüs getiriyor, okuldan eve virüs götürüyor. Bunlar sağlanmadı ne yazık ki. Yine öğretmenlerin işte zorunlu olarak hatta bütün kamu çalışanları için yani geniş anlamda o İçişleri Bakanlığı'nın kararı vardı, alındı. PCR testlerin haftada 2 kez yapılması diye. PCR testinin zaten bir risk hani risk olarak görülebilecek hastanelerde yapılacak olması bizim açımızdan da yine kaygı verici. Eğer PCR testi yapılacaksa o zaman bütün okullarda ücretsiz olarak hem öğrenciye hem öğretmene haftada 2 kez düzenli olarak yapılmalı ki hastaneye gitmekten kaynaklı risk de ortadan kalksın. Yine hani okullarda hani bir sağlık personeli mutlaka olmalı. Bu takibi yapabilecek ateş ölçümüdür, testlerin yapımıyla ilişkili filan. Şimdi bunların hiçbirisi yapılmadı. Başka Dediğim gibi bir hani müfredatta bir düzenleme yok, uyum programı yok. Öğrencilerin derse kazanılma süreci ne yazık ki bu noktada hani öğretmenin inisiyatifine bırakılmış. Hani ben plana uygun olarak mı ders işleyeceğim, yoksa 2 yıllık geçmiş süreçte kaybettiğimiz davranışları yeniden kazanmak için öğrenciyi uyum sürecine dahil mi edeceğim? Veya eğer uyum sürecine dahil edeceksem bu konuda benim elimde Milli Eğitim Bakanlığı'nın sunduğu bir plan program var mı? Bunlar hep ciddi sıkıntılardır. Eğer hani devlet yönetmeliklerle yönetiliyorsa elimizde böyle bir yönetmelik yok ne yazık ki. Şu hani gazetede de verdiğimiz demeçte şu önemliydi. Yani her şeyin yolunda olduğuna dair bir söylem, bir algı okullarda dezenfektan kullanımını bile düşürmektedir. Maske kullanımını bile düşürmektedir. Hele ki yani aşı karşıtlığı veya hastalığın aslında bir oyundan ibaret olduğuna dair söylemlerle birleşince bu sayı yani tehdit bu anlamda biraz daha artmaktadır açıkçası. Genel olarak yaşadığımız sıkıntılar bunlar. Hani bütün bunları yapmaya hani çoğu zaman şey söylerler. Ya bunları söylemesi kolay, asıl esas olan şey yapmasıdır diye. Zaten hani söyleyecek olan vatandaştır, yapacak olan devlettir. Ama devlet bir vatandaş sorumluluğundan ibaret olarak, yani Milli Eğitim Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı yönetici personel bir sorumlu vatandaş söylemiyle meseleye açıklık getiremez. O biz şikayet ederiz, biz söyleriz, eksikleri belirtiriz. Milli Eğitim Bakanlığı da ve iktidar da eksikleri gidermek üzere Milli Eğitim'e, eğitime bütçe ayırır, okullara ödenek ayırır ve bu sorunlar hallolmuş olur. Şu da büyük bir handikaptır aslında. 6 Eylül'de okulların açılacak olma kararını ben vermedim. Milli Eğitim Bakanlığı verdi. Ama bir o kadar da sanki sürprizmiş gibi hala tamamlanmayan inşaatlar, işte hala okulun eksiklerinin tamamlanmaması, işte çöp kutularının bağlanmaması, takılmaması, bilmem neler, şunlar bunlar ve benzeri bir sürü şey var. Ne yazık ki bu eksiklerle eğitim öğretim yılına başladık. Ve şu aşamada sağlık, eğitim öğretim faaliyetinin sağlıklı sürdürülebilmesi ve öğrencinin ve öğretmenin sağlıklarının korunabilmesi tamamen hem öğrencinin hem öğretmenin kişisel sorumluluğuna havale edilmiş durumda. Başka da bir şey yok. Biz de öğrencilerimize şunu söylüyoruz. Aman çocuklar maskenizi çıkarmayın. İşte aman arkadaşlar sağlığımıza dikkat edelim. Oysa dediğim gibi hani ortada bir eğer devlet varsa, bir bakanlık varsa bütün bunları düzenlemek üzere gerekli bütçeyi de ayırarak gerekeni yapmalıydı.